Genç oğlan odasına gitmek üzereyken üvey kız kardeşini kontrol etmek istemişti. Kardeşi odada uyumaktaydı. Üzerinin açık olduğunu fark etti. Eline almış olduğu battaniyeyi kızın üzerine örttü. Genç kız üzerine örtülmüş battaniyeyi tekrar açmıştı. Oğlan bunu fark ettiğinde kızın üzerine tekrar örtmek istedi. Ama genç kıza tutkulu bir şekilde aşıktı. Yavaşça ona yaklaşıp öpmek istedi. Kendisini son dakikada durdurabildi. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu düşünerek odadan çıktı. Genç kızın okulda çok fazla taliplisi vardı. Erkek kardeşi bu durumdan haberdardı. Bir oğlan otobüste kıza açılmak üzereyken bir anda bir bisiklet otobüsün yanına yanaştı ve durdurması için onları zorladı. Bir süre bisikletiyle giderken otobüse tekme atmaya devam etti. Sonunda otobüsü durdurmayı başarabilmişti. Genç kız gelen kişinin üvey abisi olduğunu gözleriyle görmüştü. Ertesi akşam şehirde bir şölen düzenlenmekteydi. Genç kız merdivenlerden aşağı inerken ayağa kaydı. Son dakikada üvey abisi tutmayı başarmıştı. Ama tuttuğu esnada yere düştü ve kolunu kırdı. Genç kızın üvey abisi bileğini burkmuştu. Bu yüzden tek başına banyo yapamıyordu. Üvey kardeşi ona yardım etmek istedi. Ama utandığından dolayı abisinin gözlerini bantla kapattı. Şakalaştıkları esnada genç kız yerdeki sabuna bastı ve üvey abisinin küvetine düştü. Çocuk o sırada göz bandını çıkarttı ve kardeşini kontrol etmek istedi. Ama kardeşinin ıslak bedenini görünce aklına farklı fikirler gelmeye başladı. Onu kurulamak için arkasından bir havlu sardı ve yavaşça ona sarıldı. Boynundan ufak bir öpücük aldı ve ondan hoşlandığını söyledi. Genç kız olan biten karşısında şok olmuştu. Hareket edemedi. Aralarında bir kan bağı bulunmuyordu ama o sonuçta üvey abisiydi. Hızlıca duştan çıkarak odasına gitti ve kapısını kilitledi. Olan biten her şeyi düşünmeye başladı. Genç kız sabahı bir şekilde etmişti. Ertesi gün okula gidecekti. Hazırlandı ve saçını taradı. Okulda bir erkek arkadaşı onu beklemekteydi. Genç kız ondan hoşlanan bir çocukla görüşmek için kiliseye gitmişti. Ama o sırada üvey kardeşinin de orada olduğunu fark etti. Abisi kan bağı olmayan üvey kardeşinden oldukça hoşlanıyordu. Bunu çocuğa itiraf etti. Ama her şeye rağmen aralarındaki ilişkiye karşı çıkmadığını söyledi. O sırada oğlan kızın da kilisede olduğunu fark etti ve ona doğru bir bakış attı. Daha sonra yavaşça kıza doğru yürümeye başladı. Hiç konuşmadan sadece kıza gülümseyerek yanından geçti. Genç kız da üvey abisinden hoşlanmaktaydı. Kilisenin ortasında birbirlerine sarıldılar. Bu durum ikisinin de oldukça hoşuna gitmişti. Ama ailelerine bunu nasıl anlatacaklardı? İkisi beraber hızlıca evlerine geri döndüler. Salonun ortasına diz çökerek olan biten her şeyi ailelerine anlattılar. Aralarında bir kan bağı olmadıklarından dolayı aileleri bu duruma izin vermişti. Çift bu duruma oldukça sevindi. Filmi beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz.